Ha, kiradayız. Çünkü daha önce
Ben buralıyım. Kahve kendi.
Tamam.
Çok sevindim.
Köye geri dönüş yaptın yani.
Tabii dönüş yaptık.
Hoş geldin. İyi. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Kim
Özcan.
Evet.
AK Parti İl Başkanımız Mestan Özcan.
Teşekkür ediyorum.
İyisiniz inşallah.
Hamdolsun siz.
Şarköy AK Parti İlçe Başkanı Engin Sadoğlu.
Tamam. Benim ismim Ümit Sözü. Tesisliyim ben.
Öyle mi?
Ben Kapaklı'da benim şeyim.
Aha.
Kapaklı.
Orada burayı alın.
İkametinizi aldınız mı?
Tabii canım ben.
O zaman Otomatik geçer.
Bura benim.
Ne var ne yok? Nereden geliyorsun? Ben burayı Ben Şarköy'deyim ben. Buradan çekmiyor galiba. Köy çalışıyorsun. Çorba kaynıyor mu bari?
Çok şükür abi.
Şükürler olsun. Buna şükür. Ama buna şükür.
Olsun, ne yapalım? Çok şükür halimize.
Bitiyor, az kaldı.
Bitecek inşallah.
İnşallah, inşallah. Dua edin bize.
Sizler de bizlere yaşlılara.
Edelim. İnşallah edelim.
Hoş geldiniz abi. AK Parti Tekirdağ İl Başkanımız Mestan Özcan. AK Parti'den geliyor. Yok. Önder abi nasılsın?
Abi.
Sağ olun başkanım. Hoş bulduk.
Merhaba. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz ama maskeleri çıkarmışız galiba.
Yabancı olmadığı aramızda sıkıntı olmuyor.
Zor zor bir dönemdi. Allah yardımcımız olsun. Evet. Bitirmeye çalışıyoruz ama inşallah. İyisiniz. Sağlık sıhhat yerinde. Köyde dolaştınız ama değil mi biraz? Yani o şey dönemlerinde.
Aha,
Dolaşmayın be, evden çıkmayacaksınız ya 65 yaş ya.
Bahçeye baya bahçeye.
Bahçeye serbest. Kimse yoksa bak mesafeye dikkat ettikten sonra problem yok. Maskeyi takalım, mesafeye dikkat edelim aman. Dikkat edelim kendimize. Hastalık bu, sağlık önemli. İnşallah, inşallah. Ama Türkiye çok güzel yönetti işini, çok iyi. Şöyle bir şey yapalım. Kahve varsa ben böyle bir... Selamünaleyküm. Ya yeni normale geçiyor işte artık yavaş.
Hayata şöyle dört elle bir sarılalım yine. İnşallah. Peki hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Ne varsa Yok, klasik.
Hep klasik mi?
Klasik başkanım, klasik.
Bütün hepsi mi öyle?
Hepsi öyle başkanım, klasik güzel. Yani fabrikaya şimdi bu hafta çarşamba, perşembe günü bunların hasatı başlayacak. Bunlar sapsız olarak toplanıyor.
Nasıl sapsız?
Sapsız başkanım, bu şekilde toplanıyor.
Ha, öyle öyle. Ha. Sonra?
RKF makinesi var, oraya giriyor başkanım, eleklere düşüyor. Şuradan vuruyor, çekirdeği çıkarıyor başkanım, şu şekilde hiç bozmadan.
Tabii. Çekirdeği de çıkarıyor.
Tabii çıkarıyor bu şekilde ama hiç bozmadan buz kalıbı halinde makinenin arka tarafında poşetlenip iç piyasaya gitmiyor zaten.
Böyle içeri doğru girebilirsiniz. Var daha.
Yurt dışı.
Sayın Muhtarım şöyle bir açarsanız başkanımla birlikte çekeyim.
Yurt dışı. Şeyde.
Video çekiyorum çünkü.
Şu anda
Bunun hasatı başkanım.
bahçedeyiz. Bu mesela kaç yaşında?
Bu 5-6 yaşında falan başkanım. Yeni bir fidan bu.
Yeni. 5-6 yaşında. Ne kadar veriyor mesela bu?
Aynen başkanım.
Kaç kilo?
Ya bu ne kadar? 10 kilo falan yapar başkanım ya. 10 kilo falan bir verimi olur. Diğer tarafta o kırmızı çeşitler var işte. Bunlar biraz geç kaldı bu sene başkanım. Geçen yıl daha erkendi bu şeyler. Firmalar 27'sinde alıma başlamıştı geçen yıl. Bu yıl 10'unu bulacak yani. 10'unda falan alım olacak. Geç bu sene biraz.
Niye öyle oldu?
Valla başkanım hava şartlarından tabii soğuk da gitti.
İklimle alakalı.
Geçen hafta biliyorsunuz bayağı bir yağmurlar oldu.
Çok yağmur oldu.
Şeyler oldu. Ondan dolayı bu sıkıntılar oldu ama verim falan.
Muhtarım bayağı zarar var ama yağmurlardan. Hatta Napolyonları bile bayağı bir bozmuş.
Şöyle yağmur olduğunda ne oluyor? Bunlarda bir şey oluyor değil mi?
Şimdi başkanım şimdi bunda yok ama bazı ağaçlarda, şimdi bazı cinslerde diyeyim, böyle çatlama oluyor başkanım.
Hafif böyle
Şöyle sap diplerinden ama şimdi burada yok, size gösterecektim ama sap diplerinde şöyle ay şeklinde çatlama oluyor başkanım.
yağmurdan sonra.
Ama bu çeşitlerde pek fazla yok. O daha çok o kısa saplı dediğimiz Wang Ming cinsi diye bir kiraz var.
Makine de iyi çekiyor ha. O para etmiyor mu?
Ekşimsi o. Ediyor başkanım, o sofralık olarak gidiyor. Sapı kısa oluyor ama Napolyon gibi tabii para etmiyor. Bunlar da geçtiğimiz yıl 3 liradan vermiştik. Bu yılda bir iki tane firma geldi şu an. Onlar yine aynı fiyattan almayı istiyorlar. Ama bu bakanlığımızın başlatmış olduğu bu dijital tarım pazarı. Biz kooperatif olarak oraya kayıt ettirdik köyü.
Ha iyi.
Şimdi oradan bayağı bir talep var.
E-ticaret yapabiliyor yani.
Başkanım yapıyor.
Köye bak be.
Yapıyor. 500 ton işte bunlara diğer bölgelerde gülle olarak biliyorlar bu cinsleri.
Gılli cinsi diyorlar. Biz alt parmak diyoruz. Siyah kiraz. Şimdi yarın da iki tane firma gelecek. Bir tane bu akşam gelecek. Yarın da iki tane gelecek olan firma var. Yükselecek yani başkanım fiyatlar.
Firma nasıl yapıyor? Geliyor, ürünü görüyor.
Aynen başkanım, numune alıyor.
Numune alıyor.
Alıyor numune başkanım, gidiyorlar bakıyorlar işte kalıntı analizi yapıyorlar laboratuvarda. Hani aromasına bakıyor, şeker oranına bakıyor tabii başkanım, bakıyorlar.
Aromaya da bakıyor.
Ondan sonra kasa getiriyorlar.
Tamam.
15 kilo falan oluyor kasalar. Ondan sonra işte biz kooperatif vasıtasıyla geçen sene yaptık bunu. Anlaşmayı kooperatif olarak yaptık. Kooperatif ortakları olarak yaptık. 20 kuruşta kiloda kooperatife pay aldık geçtiğimiz yıl. Ha, bu yıl mahsul çok daha fazla. Geçtiğimiz yıl 150 ton civarında bu siyah kirazdan çıktı başkanım. Hani 4'te 1, 5'te 1 oranındaydı.
Bu seni sadece köyünü ilgilendiriyor değil mi?
Dedim.
Köy kooperatifi.
Tabii aynen öyle başkanım. Ama bu yıl 500-600 tonu bulacak herhalde rekolte.
İyi.
Çünkü verim çok iyi. Ağaçlarda verim çok iyi.
600 ton.
Bu yıl tabii buluruz.
Başkanım size yakışır bu. Bir elinize şöyle bir kiraz toplarmış gibi fotoğraf çekin ya. Yani bir değişik.
Çekilelim hakikaten, dediğin doğru. Sen de
Sepet de benim değil yani, emanet o şeyin.
Atalım mı?
Nerede o ya?
bak neydi abinin ismi?
Boş ver be. Vay vay.
Vay da şey.
Vahit abi.
Başkanım geç sen de bir davran
Ver bütün herkese sepet
Engin Başkanım
şöyle.
bari şeyden
siz de.
Geç başkanım.
kurtul.
Gel böyle başkanım bu tarafa.
Bir işe yarasın.
Tamam. Şunu da sen tut başkanım.
Tamam hadi onu da ben tutayım.
Zaten
Ver sepeti ver.
Şöyle.
Boş durmasın kimse, herkes toplasın bak.
Başkanlarım bu tarafa bakar mısınız?
Bu ilaç var mı üzerinde bunun?
Bu
Nasıl? Kalıntı yok kesinlikle.
ilaç gibi, ilaç.
Onların analizi falan.
İlaca benzeyen bir şey var da.
İlaç gibi.
Ya o lekeli kalmış olabilir şeyde ama analizi falan hepsi yapılıyor onlara. Sıkıntı yok yani şeyde.
Süper abi.
Ben en son kirazla üzüm topladığımda çok gülmüşlerdi bana en yeşil üzümü topladım diye.
En son yalnız şöyle, bunlar şey. Kesinlikle sapından.
Aynen aynen.
O yüzden bana göster hangisi ise onu toplayayım.
Vahit abi sapıyla mı sapsız mı?
Yok, sıraya topla başkanım, olmuş hepsi zaten.
Hepsi aynı.
Tamam.
Sapıyla mı?
Sıraya toplayabilirsin başkanım.
şimdi nasıl diyeyim, halka açık ben bunu yaptım.
Sapıyla daha iyi.
Sağ olun hocam, siz nasılsınız?
Bahçem vardı benim evin önünde.
Tamam.
Halka açık geliyorsun, topluyorsun. Bir giriş ücreti alıyorum sizden. Ama siz mesela ağaca çıkıp fotoğraf çekiyorsunuz ailece falan.
Tamam, iyiymiş. Tamam.
Şimdi bunun, sizin dediğiniz gibi bunun soran oldu bana.
Kooperatif başkanı var.
Bunun beyazını mı yiyeyim, siyahını mı yiyeyim?
Ne yapayım abi? Ha?
Öyle şey yapmıyorum.
Evet.
Vahit abi ben bir de kötü örneği özellikle kopardım da insanlar görsünler.
Koparın.
Kötü örnek nasıl oluyor?
Yok ben zaten girerken gösteriyorum yani mesela taktiği gösteriyorum.
Evet.
Mümkün olduğu kadar diyorum bu bir canlıdır olduğu için dedim zarar vermeyelim.
Aynen. Dikkat etmek lazım.
Oradan daha dikkat ediyorlar yani.
Ben de buna dikkat çekmek için bir tane örnek olarak koparmıştım. Yoksa nasıl toplanacağını gayet iyi biliyorum.
Çok güzel yaptın. Bunun neydi çeşidi?
Alt parmak.
Alt parmak.
Alt parmak başkanım.
Burada var bir
Altı parmak.
Diğer bölgelerde gılli olarak biliyoruz.
tane. Burada var bir tane.
Güzel diyorlar şu.
Golleri atacağız bu kiraz.
He? Terazi orada canım. Kantar orada. Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok.
Ama bu gerçekten
Allah Allah, şuraya bak.
Bunun cinsi ne abi?
Yağmurda.
Ben böyle de çekerim.
Bırakıyorum dalı ha.
Hadi başkan. Tamam. Başkanım.
Bunu söyleyelim. Atıyordum lan.
Başkanım sepetten mi yersin sen, ne yapıyorsun?
Başkanım yediniz mi? Tadına baktınız mı? Çok güzel değil mi?
Kiraz ağacı.
Yok bir çingenelik olmasın.
Alt katta yan tarafta komşular var altta.
Kemal abi gel.
Şunu
Ha.
Hadi ya. Başkanım abi lazım.
Buralar eskiden dutluktu.
Sevmiyorsan hiç elleme o zaman.
Arkadaşlar kiraz demiş ki arkamdan dut yetişmeseydi sapıma çevirdim hepinizi.
Ne demiş?
Kiraz söylemiş.
Başkanım buradayız.